Bölgesel yağlardan kurtulmanın yeni bir yöntemi var sevgili izleyiciler. Üstelik sadece yirmi beş dakikada kurtulabiliyoruz. Medikal estetik hekimimiz Doktor Hüseyin Tırman ameliyatsız lazer lipo yöntemini bizler için anlatıyor. İzliyoruz.
Bölgesel yağlarınız mı var kurtulmak istediğiniz? Tek seansta ameliyat olmadan, ağrı acı hissetmeden bu yağlardan artık kurtulmak mümkün. Nasıl mı?
Bölgesel yağlarımızdan çoğumuz kurtulmak istiyor olabiliriz. Ameliyat olmaktan da korkuyorsak eğer, şimdi Türkiye'de yeni bir yöntem var. Ameliyatsız lazer lipo yöntemi. Medikal estetik hekimimiz Doktor Hüseyin Tırman'la beraberiz. Bu müjdeyi kendisinden alacağız. Hocam merhaba.
Merhaba.
E, ameliyatsız lazer lipo yöntemi nasıl bir yöntem? Biraz anlatır mısın?
Tabii hani bugüne kadar e, ameliyatla yapılan e, karın ve bel bölgesinde özellikle kırk yaşından sonra oluşan inatçı yağları yok etmek için hiç ameliyata gerek kalmadan cildin üstüne uygulanan e, lazer ışıklarıyla içerideki yağları üç beş santime kadar inceltmek, belde de tek seferde e, bir iki delik küçülmeye kadar e, sonuç vermek mümkün.
Beden olarak sorarsam söyleyebilir misiniz?
bir iki beden arasında bir uygulamada fark ediyor.
Medikal estetik hekimi Doktor Hüseyin Tırman, iki bedene kadar incelmenin mümkün olabileceğini söylüyor. Hem de tek seansta.
Tek seans eğer hastanın yağı üç beş santimle sınırlıysa ya da bölge çok geniş değilse.
yirmi beş dakikada göbekteki yağların yüzde yirmi beşinden kurtulabiliyorsunuz. Üstelik bu yöntemin avantajları da saymakla bitmiyor.
yirmi beş dakika sürüyor bu uygulama. Başlıklarının yettiği alanlarda çevreye de yayılan bir ısı veriyoruz ve bu ısı her seferinde üç beş santim yağ içinde yayılarak dağılıyor. Bugüne kadar yapılan yöntemlerle, ameliyatsız yapılan yöntemlerle de ciddi bir farkımız var. Özellikle ameliyat bile olsanız lazer ve liposuction sonrası mutlaka bir germe ameliyatına ihtiyacınız vardı. Burada lazer ışıkları içeriği ısıtırken cildinizi de kırk iki ile kırk yedi derece arasında çok yüksek bir ısıya ulaştırıyor. Bu şu anlama geliyor. İşte daha önce yağ eritilen işte lipoliz enjeksiyonları, onun dışında e, kavitasyonlar, soğuk lipoliz gibi birçok yöntemde yağı kırmak mümkündü içeride ama hasta sıkılaşamadığı için ya da ameliyatta da sıkılaşamadığı için germe ameliyatlarıyla tamamlanması gerekiyordu. Bu uygulamada germe ameliyatına da gerek kalmadan cildinizin de sıkılaşıp o bölgede gergin ve sıkı, hatta alttaki kasları gösterebilecek kadar güzel bir yapıya ulaşmak mümkün. Ee, bu uygulamanın e, her şeyden önce avantajları bizim için çok önemli. Birinci avantajı ameliyat olmuyorsunuz, anestezi riski yok. Yara, bakım, pansuman, dikiş bunlar yok. Hastamızdan herhangi bir şekilde e, korse kullanmasını veya uygulamadan sonra bakım yapmasını da istemiyoruz çünkü gerek kalmıyor. Özellikle bir spor veya diyet de vermiyoruz. Çünkü buradaki amaç kilo vermek değil, bölgesel yağlardan kurtulmak.
Aynı anda bölgesel yağlardan kurtulduğunuz gibi karın germe operasyonuna da gerek kalmıyor.
Bu uygulamada germe ameliyatına da gerek kalmadan cildinizin de sıkılaşıp o bölgede gergin ve sıkı, hatta alttaki kasları gösterebilecek kadar güzel bir yapıya ulaşmak mümkün.
Evet sevgili izleyiciler, hem istenmeyen yağlar e, vücudumuzdan uzaklaşırken hem de sıkılaşmak söz konusu diyor hocamız, hem de bunu tek seansta yapabilen bir yöntemden bahsediyor. Peki etkisini ne zaman görmeye başlayacağız?
İlk etkiler altıncı haftada oluşmaya başlıyor. altı sekiz haftada hasta o bölgenin gevşeyip rahatladığını hissediyor. Arkasından da sıkılaşmanın geldiği bir süreç var. Aşağı yukarı on iki hafta içinde, yani üçüncü ayda hasta istediği sonuca ulaşıyor.
Peki gerekirse birkaç seans yaptırmak isteyen ve bu talepte bulunan hastalarınız oluyor mu?
Eğer yağ üç beş santimden daha derindeyse gerekiyor zaten. O zaman biz altıncı haftada bir ek uygulama daha koyuyoruz bölgeye. E, sonuçlar dört buçuk ayı buluyor ama gerçekten hiçbir e, sıkıntısı olmadan pratik ve sizi e, ameliyatlardan e, farklı bir çözüm arıyorsanız istediğiniz yağlardan kurtulmak için e, belinizi, karnınızı, basenlerinizi inceltmek için, kol bölgenizi inceltmek için kullanabileceğiniz bir teknoloji.
Bu yöntem erkeklerin hayal ettikleri baklava görünümüne kavuşmalarına ve fazla yağlardan şikayetçi olanların tek seansta birkaç beden incelmelerine yardımcı oluyor.
Özellikle herkes kırk yaşından sonra karın ve bel bölgesinden kilo alıyor. Bu bölgenin inceltilmesinde çok ideal bir cihaz. Aynı zamanda iç bacak, basenlerdeki yağ birikimleri ve kollardaki yağlarda da uygulayabildiğimiz bir teknoloji. Yapılan işlemler sonucunda tek seans uygulamanın e, hastaların pantolonlarındaki kemerlerinde, bellerinde iki ile dört santim, yani bir iki diş. Bu bir iki bedene de denk geliyor. Aynı zamanda üç beş santimde bel bölgesinden ve karın bölgesinden incelmeleri mümkün.
Harika, elinize sağlık diyelim.
Teşekkür ederim.